İsmail yine kullanıyor köşe atışını. Necdet. İsmail. Necdet o ok sayıdan çıktı. Kostili uzanıyor, elinden kaçırıyor. Yakından bir vuruşla da bağlara giriyor. İrya, karşılaşmanın 60. dakikası ve Avusturya karşısında 1-0 galettir olayız. Şu anda görüntüde sevinçimizi izliyorsunuz. Şuritar daha sıkı sarılın. Sonraki dakikalarda Avusturya karşısında Güçlü olmamız lazım, dimdik ayakta durmamız lazım. 13.2. dakika ve İlyas'ın golüyle Avusturya karşısında 1-0 galip durumdayız. Tribünlerde büyük bir coşku, büyük bir sevinç var. İlyas, Sedat. İlyas. Nefle. Serap, Selçuk ileri doğru çıkıyor. Selçuk ceza alana doğru giriyor. Konsile kalitesi terk etti ve son dağlarda Avusturya karşısında 2-0 galip durumdayız. 69 dakika önce İlyas, sonra Selçuk ve Avusturya karşısında 2-0'la galibiyetinin sevincini yaşıyoruz. Savunma güvenliğinden uzaklaşıyorlardı. Bir kontratar şans olursa ikinci gol sevincini yaşardık demiştim. Ve 35 yıllık içinde Avusturya karşısında 2 0lık galibiyete ulaşarak ilk kez galip gelmenin mutluluğuna erişmek üzereyiz. Evet. Thank. Fatih, Wilfurt, Baumeister ve topu ağlarımıza gönderiyor. Fatih'in fantastik bir hareket yapma ihtiyacı sonrasında savunmanın bir andıraklaması ve Baumeister karşılaşmanın 72. dakikasında durumu 2-1 yapıyor. Hasan oyuna girişten sonra hücum etkinliğimiz arttı. Necdet savunmanın gerisine doğru giriyor. Tek başına ceza alanı içinde ısıyoruz hakeme ve evet penaltı noktasına doğru gidiyor Karşılaşmanın 75. dakikası Ligetir düşür ve Tiyazev Zorgi tarafından bir penaltı atışı kazanıyoruz. Durum 2-1. Önce İlyas'la 62 dakikada 1-0 yaptık. 69'da Selçuk durumu 2-0 yapmıştı. 72'de Baumeister'in golü gelmişti. Durum 2-1 olmuştu. Ve şimdi üçüncü gol imkanını penaltıdan Selçuk'ta yaşayacağız. Evet, sürü binlerde, on binler. Ekranları başında milyonlar gol diye bağırmak istiyoruz. Haydi Selçuk, 3-1 yap durumu çıkarken hakem cezalarının boşaltılmasını istedi. De Georgi de çıktı cezalarının dışında. At benim. At benim. Ve 76. dakikaya doğru geliyor. Hepimiz hazırız. Selçuk hazır. Haydi Selçuk. Toparlarda da gol. Üçüncü golümüz Alutur'a karşısında. Önce İlyas, Sonra Selçuk, yine Selçuk penaltıdan ve büyük bir sevinç var oyun alanında. Türbinlere taşan, türbinlere kadar uzanan Ali Sami Yalnızca'nın tribünlerinden sokaklara doğru yayılan büyük bir koşu ve büyük bir sevinç. Şu anda oyun alanının içindeki tablo gerçekten çok güzel. Ve Avusturya karşısında 1982 Dünya Kupası'nda final grubunda ikinci sıra kadar çıkabilen Avusturya karşısında bu başarıyı gösteren Avusturya karşısında 35 yıl sonra futbol tarihimizde ilk kez galibiyete ulaşmanın mutluluğu için.